Merhaba arkadaşlar, aloparca nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberiz. Arada pandemi süreci oldu, bir sürü aksaklıklar oldu. Dünyada ve Türkiye'de yaşanan korkunç değişikliklerden sonra umarım bu videonuz sizlerin yaşantısını biraz da olsa aydınlatır ve ferahlık getirir. Çok güzel bir girişim hikayesini sizlerle paylaşacağız. Umarım bu hikayeyi beğenirsiniz. Lamborghini, ismi bile yüreklere hoplatan süper otomobil denince akla ilk gelen o olur. Tasarımlarıyla efsaneler yaratan, muazzam güç ve denge uzmanı, prestij ve güçlü olmanın İtalyan simgesi. Yolların efendisi konumunda alınan İtalyan marka. Dünyanın belki de en çok hayal edilen, en prestijli otomobillerini üretiyor. Peki bu rüya araçların nasıl hayat bulduklarını hiç merak ettiniz mi? İşte sizler için hazırladığımız Lamborghini ve kurucusu Ferruccio Lamborghini'nin bir hayat dersi niteliğindeki ilginç hikayesi. Dünyaca ünlü İtalyan markanın kurucusu Ferruccio Lamborghini yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz on altıda İtalya'da dünyaya geldi. Çiftçi bir ailenin çocuğu olan Lamborghini, küçük yaşlarından itibaren teknik konularda oldukça ilgili olan bir çocuktu. Bu nedenle lise eğitimini teknik eğitim veren bir okulda tamamladı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında İtalyan Hava Kuvvetleri'ne katılarak savaşın içinde bulunmayı tercih eden Lamborghini, bin dokuz yüz kırk dört senesinde İngilizlere esir düştü. İngilizler detaylı teknik bilgi ve deneyime sahip olması nedeniyle Lamborghini'yi motor bölümünde çalıştırdılar. Bu durum onun için esaretten çok bir ödül niteliğini taşıyordu. Burada geçen yıllarında otomobil ve motorlar konusunda teorik bilgileri pratiğe dökerek büyük bir deneyim kazandı. Bozuk araçları tamir etmeyi, farklı parçalardan araç üretmeyi yine burada geçirdiği yıllar boyunca öğrenecekti. Savaş esareti bitip ülkesine döndükten sonra artık Lamborghini yavaş yavaş girişimci kimliğini kazanmaya başladı. İtalya'daki köyünde savaştan kalma parçaları kullanarak çiftçilerin sorunlarına yardımcı olacak çözümler üretmeye başlayan genç girişimci zaman içerisinde soy ismini verdiği markasıyla anılan traktörler üretmeye başladı. Lamborghini markası yıllar içerisinde o kadar popüler ve tercih edilen bir marka haline geldi ki artık parçaların tamamını sıfırdan üretildiği bir fabrikanın kurulması kaçınılmaz olmuştu. Fabrikada üretilen traktörlerde kullanılan teknoloji oldukça merak edildiği için ziyaretçi akınına uğruyordu. Bu popülerlik ise fabrikanın kurucusu olan Ferruccio Lamborghini'yi yavaş yavaş İtalya'nın en zengin insanlarından biri yapıyordu.
Ferruccio Lamborghini çok sayıda spor arabası mevcut olan bir insandı. Ancak öyle bir tutku vardı ki onun aynı zamanda tüm hayatını değiştirmesini sağladı. O tutkunun adı Ferrari'ydi. İlk Ferrari'si iki yüz elli G T modeli olan iş adamı bu aracı o kadar çok sevdi ki üç adet daha Ferrari ısmarladı. Tutkuyla bağlı olduğu Ferrari'lerde zaman içerisinde aynı teknik problemler baş göstermeye başladı. Araçlarını servise götüren Lamborghini problemine bir türlü çözüm bulamadı. Ferrari'nin kurucusu Enzo Ferrari ile görüşmek isteyen Lamborghini saatlerce bekledi. Bu görüşme talebinden hem kendi hem de otomobil dünyasının kaderini değiştirecek bir yanıt aldı. Söylentilere göre Enzo Ferrari kendisiyle görüşmeyi kabul etmedi ve Lamborghini'yi küçümseyerek onun kendi işine bakmasını, spor araba üretimini de Ferrari'ye bırakmasını söyledi. Ünlü traktör üreticisi bu duruma çok sinirlendi. Fabrikasına döner dönmez teknik problemlerini kendi çözmeye karar verdi. Otomobilin teknik aksamıyla uğraşırken traktörler ile olan benzerlikler dikkatini çekti. İşte o an Ferruccio Lamborghini, Ferrari'ler gibi hızlı ama onlardan çok daha dayanıklı otomobiller yapmaya karar verdi. Eski Ferrari mühendislerini ve test sürücülerini işe alarak hemen çalışmalara başlayan başarılı iş adamı sadece dört ay gibi kısa bir sürede üç yüz elli G T modelini piyasaya sürdü. Lamborghini yıllar içerisinde her ürettiği model ile çığır açmaya devam etti. Ve estetik çizgileri, sürati ve sahip olduğu güç ile ün kazanan bu araçlar spor araçların vazgeçilmesinden olacağını gösterdi. Miura, Countach, Diablo, Murcielago, Reventon ve halen daha üretimde olan Aventador gibi otomobil tarihine adını altın harflerle kazıyan araçlar Lamborghini imzasıyla üretildi. Dev İtalyan markası günümüzde sadece lüks otomobiller değil, aynı zamanda bir servet değerinde olan sürat teknelerin motorlarını da üretiyor. Ferruccio Lamborghini yetmiş yedi yaşında harika bir hayatın ardından yaşama gözlerini yumdu. Ardında milyonların hayallerini süsleyen bir marka bırakmakla kalmadı, aynı zamanda herkesin ders çıkartması gereken inanılmaz bir başarı hikayesi çıkarttı. Markanın amblemi olan boğa, kurucunun burcunun boğa olmasından dolayı seçilmiştir. Otomobil modellerine verilen isimlerin her biri farklı hikayesi olan boğaların isimlerinden esinlenmiştir. Çığır açan tasarımlara sahip olan Lamborghini ile ilgili videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videomuzu beğendiyseniz Aloparca'nın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve bizi bildirimlerinizi açarsanız, bizi takip ederseniz de çok mutlu oluruz. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.